Herkese merhaba. Uzun zamandır Eden'ı tek başıma geçmem isteniyordu. Solo bir şekilde bu Eden Run'ı yapmam isteniyordu. Bugün bana bir cesaret geldi. Bakalım ben Eden'da içeride ne yapacağım? Merak içindeyim ben de. O zaman beraber hemen içeriye girelim. Ali Baba ve Kırk Haramiler pantolonumla birlikte geldim. Umarım burada pantolonum kafama geçmez. Ya korkuyorum gerçekten ama yapacağım. Cesaretliyim bir yandan. Ey ulu kapı <laughs> açıldı. Şimdi girelim içeriye. Birileri de var. Neyse, yalnız başıma da değil, sayılmam çok fazla. Şuradan şöyle ittire ittire kendimi. Gene bu rüzgar. Merhaba rüzgar. Saklanarak şöyle gideyim yukarı yukarı. Açıktayım, dur. Taşlara bak. Sakın bana çarpmayın. Aa dur. Aşağı inmek değildi aslında amacım ama uçtum. Bir dakika. Şuradan çıkarım canım, ne var? Ne yapıyorum ya? <laughs> Burada uçulmuyor. Burada uçulmuyordu. Bir dakika, bu yoktu. <laughs> Bu yoktu, içimden geldi. Aslında bu yoktu. Uçmak yoktu arkadaşlar. Normal yürüyecektim ben buradan. Ya hadi çıkayım artık. Ha, şunlar çıkıyor, ben niye çıkamayayım? Kendimi motive <laughs> etme yöntemi. <laughs> O yapıyorsa ben de yapabilirim. Hadi. Onlar iki kişi ağır basıyorlardır. Burada beni rüzgar uçuruyor sağa sola. Tek başıma. Küçüğüm bir de. Niye böyle geldim ki buraya çibiyle? Dur. Dur, şu an çok ciddi işler üzerindeyim. Rüzgar çok ittiriyor. Boya bak. Çıkamadım oradan. Uçtum. Ay şuradaki ara da benim korkulu kabusum. Gene bak. Burada kalıyorum böyle. Dur, yapacağım.
Atlayacağım o. Şunu nasıl somehow <laughs> somehow kendimi burada buldum. Nasıl olduysa. Tamam olsun, bana uyar. İçeri gireyim şimdi. Ay amma ittirdi ya. Çok fazla rüzgar ittiriyor. Yıldız var. Merhaba Yıldız. Ben geldim. Zor geldim ama geldim. Merhaba Kiril kardeş. Bugün güzel anlaşacağımızı umuyorum seninle. Açılın, ben doktorum. <laughs> Açılın. Bir dakika. Ben doktorum. Şimdi halledeceğim. Boyum da kısa olmasa şuradan çıkabilsem. Ay yürek mi yedim bir dakika. Gideceğim ya. Yok. Bunun bir yolu yok. Giderim ben. Siz hiç merak etmeyin. Bana güvenin. Gerisini düşünmeyin. Taşlara bak. Şimdi herkes beni izlesin. Eden Run'a nasıl olur görün. Şu arkamdakiler de izleyin. Hepiniz beni izleyin. Tamam, sorun yok. Tökezledim biraz. Hadi bir gayret. Ne var canım? Altı üstü bir oyun. Taşmış. Atarım ben. Kafa atarım onlara be. Dur, biraz uçmuş olabilirim. Sorun yok. Bir dakika, taşlar hala geliyor ama ben somehow gene taş vurmadı kafama. Nasıl o ortada buldum kendimi bir an. Tuşa biraz fazla ittirdim sanırım. Neyse, şuradan gireyim. Ay, bir dakika, altına girdim. Ya rüzgara bak ya. Bir saniye. Bir saniye. Kiril görecek ya bir yandan da. Bir dakika, şuradan gideyim. Dönemiyorum hiçbir şekilde arkamı. Düz yürüyemedim yani oraya. Yok, yürütmüyor. Yürütmüyor. Benim suçum değil. Oyun beni yürütmüyor. Oyun beni yürütmedi. Heh, şuradan. Bir dakika. Pis suyun içinde. Aa, köze çarp. Ya aman be. Şu halime bak. Şimdi ben buradan böyle gitsem bu Kiril beni yer. Aa, beğenmedim ben bu olayı. Olmadı bu.
Işık yok mu acaba ya? Kimse sesimi <laughs> duyan var mı? Yardım, help. Ay buradan home'a mı gitsek? Ya içimden geldi. Aslında bu yoktu. Hadi home'a gidiyoruz. Bu neredeyim ya? Bir suyun içindeyim. Aa, nereye uçtum? Bir saniye. Ne biçim yerde uyandırdı beni oyun, getirdi buraya. Ben hiç burada değildim. Lavların içine gireceğim şimdi. Ama vazgeçtiğimi sanıyorsanız çok yan... Bu kim? <laughs> Olamaz. Miraç geldi. Miraç şu an öyle ters bir zamanda geldin ki. Yürüyemiyorum Miraç. Ya bir dakika, neredeyim ya? İyice kafam karıştı ya. Taş geliyor bir yandan. Kiril'den korkuyorum öbür taraftan. Bir saniye. Neredeyim? Dur bir soralım. Bir dakika. Şurada sakin. Ha, tamam, tüpün buradayım biz. Sakin bir yere bir gideyim ya. Ya o da gitti. Öldün mü? Yani resmen bir şokla nerede olduğumu unuttum. Şuradan geçiyorduk. Doğru ya, tüpün buradan geçiyoruz. Ya hayır ya. Hayır ya. Bir dakika, bunun ışığı geliyor bu tarafa. Dur dur. Yana yana kaç. Nasıl saklandım ama? Tamam, o gitsin, oradan yürüyeceğim şimdi. Diğeri nerede acaba? Bir tane olsa başımızda 100 tane kiril var. <gasps> Bir dakika, ne oldu? Böyle şeyler olmasın. Bir saniye. Şuradan çıkıp şöyle bir gideyim. Hadi. Ya hayır, kirilin ışığı geliyor, geliyor, geliyor. Bir dakika, bir saniye. Nereye kaç? Hayır ya, hayır, bizi gördü. Ne yapacağım? Ya hayır ya. Şuradan kaçayım bari şöyle etrafını dolanarak.
Ya işte böyle yapınca yolu karıştırıyorum ya. Ay, yo, gene aynı yere geldim. Aferin bana. Gider misin kardeş? Gidiyor herhalde. Ay beli kırıla kırıla gidiyor. Sakat galiba. Neyse. Miraç sol taraftan git diyor. Dur bakalım. Şurada yer vardı hani. Daha önce de yapmıştık. Nereye uçuyordum? Şunun üstüne mi çıkıyordum? Bir şey yapıyordum buradan. Kısa bir yol vardı. Uçtum. Daha ne yapayım? Nereye gidiyorduk buradan? Ya Kiril gelecek. Aa, tipe bak Kiril'in. Burada kaldım. Geri aşağı inmem lazım. Ay nereye girdim gene? Hayır ya, ne yapıyorum? İnanmıyorum, bu bizi nereden gördü? Bir saniye, sen bizi oradan nasıl bir tık... Kaç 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 kaç. Kaçamıyorum. Gitti mi? Gitti herhalde. Gitti gitti. Ay inanmıyorum, biz ondan nasıl kaçabildik ya? Ben ne yapacağım ya? Kanadım da bitecek şimdi. Uçuyorum ama. Şunun üstüne çıkayım bari. Heh. Ay nasıl yaptım ya? Ay taş geliyor, dur. Aa eğil. <laughs> Miraç diyor ki ilk kez böyle Eden gezen gördüm abla. Ay bayılacağım. Bir dakika. Ben de böyle geziyorum. Bu da benim style'ım. Şuradan bir çıkabilsem. Rüzgar izin vermiyor ki. Gidemiyorum. Hiçbir şekilde oyun beni yürütmüyor ya. <laughs> Ay burada kaldım ya. <laughs> Arada sıkıştım ya. Yardım ya. Help. Bir dakika. Şu an kendimi arabanın <laughs> tekeri çamura saplanmış gibi hissediyorum. Uçayım bari. Ne yapıyorum ya? <laughs> Bir dakika ya, ne yapıyorum ya? Arabanın tekeri yine çamura saplanmış. Yok abi, gidemiyorum. Hiçbir şekilde kaldım burada. <laughs> Miraç şu an hayatının şokunu yaşamıyor mu? Kesinlikle hayatının <laughs> şokunu yaşıyor şu anda. Nasıl ya diyor. Böyle, bizde böyle. Sana uyarsa. Kiril'den <laughs> korksak Eden'a girmeyi. Şu an bütün tuşlara basıyorum heyecandan. Hani böyle bir yeri geçmek için şeyde, joystick'te bütün tuşlara basarsın ya. <laughs> Şu an oyum yani ben. <laughs> Ay geriye doğru uçtuk. Yok, çocuk dayanamadı artık, diyor ki abla sen tut beni, <laughs> yoksa biz burada <laughs> bu şekilde sabaha kadar debeleneceğiz. <laughs> Yalnız bendeki savunma mekanizmasına bak. Az bir şey yolu karıştırmışım canım. Ne var bunda? Ne var yani? Ayrıca biz şu an nereye gidiyoruz? Bir dakika. Benim buralarda beynim bulanıyor ya. Zaten göremiyorum. Ben karanlıkta göremeyen insanım. Gece bile araba sürmek bana çok zor gelir. <laughs> Bu Eden beni çıldırtıyor ya. Tamam, ben de biliyordum buraları. Gelirdim kendi kendime. Yani bir solo video yapayım dedim. Komedi videosu oldu. Bravo bana. Neyse. Hay Allah'ım. Aa, bir dakika. Şimdi siz söyleyin. Benim bir suçum var mı şu an burada? Ben ne yaptım da öyle oldu? <laughs> Bana yardım et. Bir dakika ya, benim hakikaten bir suçum var mıydı biraz önce? Ben başkasının elinden tutmuş gidiyordum. <laughs> Şu an bütün olumsuzluklar <laughs> beni buluyor. Ya bilmiyorum ne oldu. Köz çarptı bana. Köze çarptım ya da ben. <laughs> Bir şey oldu. Ben de anlamadım. Ay kendimi o kadar baskılıyorum ki hırarara diye güleceğim ama <laughs> kulağınız patlamasın diye. Var ya sıkı sıkı kendimi. Öf, kaslarım ağrıdı. Neyse tamam, devam ederim ben. <laughs> Sorun yok. Buradan sonrasını hallederim ben. Bayağı taşlara falan aldırmıyorum <laughs> yalnız. Hani şu an o kadar garip şeyler yaptık ki yani taş da kalsın. O durumdayım. <laughs> Bir dakika. Şu an hiç taşlar umurumda değil. İsterse çarpsın. Ama çarpmıyor yani somehow. <laughs> Çarpmadı. Miraç'a çarptı. <laughs> Dur. Sorun yok. Efsunluyum ben, gel. <laughs> Gel gel, bir şey olmaz. Dokandı.
Şu an Miraç'ın hayatı sorguladığına %1 milyon eminim. <laughs> Diyor ki ben buraya nereden geldim? Ben kimim? <laughs> Burası neresi? Ya şuradan bir kurtulabilseydim. Aa bak şimdi de araya girdik ya. Böyle şeyler olmasın. Bak böyle olunca benim kafa dönüyor. Benim beyin dil bulunamıyor yani. Gidiyor benim kafa gidiyor. Hah şuradan çıkalım. Geçsin şu taşlar gitti. Dur ya. Adam gibi merdivenden çıksanız daha iyi olmaz mı? Bir saniye. Cidden taşlar hiçbir şekilde çarpmıyor nasıl oluyorsa. Kiril. Merhaba Kiril. Biz buraya nasıl geldik sen biliyor musun? Buraya kadar. Sen bize bir abilik yap. Başka yer. Hayır ya, hayır ya, hayır ya, hayır. Hayır ya. Nereye kaçacağım? Ay ne yapacağım ya? Bir saniye. Ay. Hayır ya. <laughs> Olmayan kanadı da gitti. Burada bak işlemiyor yalnız. <laughs> Çıkamayacağım ya. İnanamıyorum ya. Home'a mı gitsek? Of yıldızlara bak nasıl kırıldı. Hay Allah. Moralim çöktü. Home'a gidelim. Buradan çıkamam ben. <laughs> Ay nasıl Kiril çarptı ama bize. Neyse vazgeçtiğimi sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Ben <laughs> devam edeceğim. Devam edeceğim kesinlikle. Geliyor musun Miraç? Geliyorsan gel, gelmiyorsan dur. <laughs> Hayatının Eden Run'ını yaptırdım sana ya. <laughs> Sen bana dua etmen lazım. Hiç yapmadığın hareketleri yaptın. Akrobatik hareketler yaptık. Aşk olsun. Geliyor musun? <laughs> Zaten başka türlü bir cevap <laughs> beklememiştim. Ben giderim ya.
Ya Miraç olmasa da ben yolumu bulurdum şimdi, tamam mı? Burada bir anlaşalım. Ben keşfediyorum canım, Eden'a bakıyorum ne var ne yok diye. Taşlar geliyor, yine köz, <laughs> yine taş. Ama geçeceğim burayı, inat ettim. Burayı geçeceğim yani. Burayı geçmeden bu videoyu bırakmayacağım. Kiril, çekil, git öte. Taş da gelse umurumda değil. Kafa atarım ben o taşlara. Hadi bakalım. Hadi bakalım kim daha üstün. Işığın çocuğuyum ben be. <laughs> Sizle mi uğraşacağım? Gideyim şuradan yıldızımı alayım paşa paşa. Oh. Ne haber? Girdim içeriye. <laughs> Şimdi bu Eden Run'ında benim hiçbir suçum var mıydı? Hiçbir suçum yoktu. Ben sadece yolunu bulmaya çalışan küçük çivi bir kız idim. Yıldızları da alalım. Belki seviye atlarız. 4 tane daha olursa önümde vardır muhakkak. Seviye atlarız ve daha iyi olur. Hadi bakalım. Kapıya gelmek üzereyiz. Öleceğiz. Oyun diyor buradan geri dönüş yok. Hani gitmek istiyorsan <laughs> buradan defol git ya da devam et. Oo, kanat ışığım da geldi. Mükemmel. Tamam, şimdi başlıyoruz adamlara <laughs> yıldız vermeye. Herkese yıldız dağıtıyoruz. Bu yıldızları veriyoruz ki Eden mumumuz çok olsun. Ama ben şu an tek başıma olduğum için yine çok çok fazla da geleceğini düşünmüyorum. Elimden geleni yapacağım. Ona söz veriyorum. Şurada biraz durayım. Bunun da açayım taşını. Hadi bakalım. Sen de hayata dön. Ah kafam. <laughs> Kafam. Hayır ya. Dur ışığıma gideyim. Bir saniye. Işığıma Allah'tan yakmışım burayı. Hı, düzeldi. Ay korkuyorum. Tekim bir de etrafta da kimse yok. Şimdi ışık alacak, verecek. O yüzden bunları yaksak daha iyi olur. Tamam. Devam ediyorum. Taşları hiç aldırmıyorum. Alışkanlık oldu. Geçmiş run'dan. Nerede çok varsa o tarafa gitmeye çalışacağım. Şu ateşleri de yakmaya çalışacağım hep.
Buradan bir kurtulabilsem bir saniye. Şuralarda fazla var herhalde. Oralara gitmeye çalışalım. Şuna da vereyim. Taş azken. Aa, kafam yarıldı. Kafam yarıldı. <laughs> Kafam yarıldı. Şunu da verelim. Ah, yak yak ateşi de yak. İyi gidiyorum, iyi. Süperim. Aa, cehenneme atlıyorum. <laughs> Cehenneme atladım. Dur bakayım, şurada da vardı sanki biraz. Oralara bir gidelim. Verdik bunu. Aa, kafam! Kafam, kafam. Çok açıktayım. Duvarın dibine gideyim ya. Ay, ateş de yok şimdi, ne olacak? Kimse yok mu acaba etrafta? Vallahi yok. Tekim ya. Resmen tekim. Ay, şimdi niye buraya doğru ilerledim? Ateşin yanına gitseydim ya. Neyse artık şey yapıyorum. Dalıyorum ben. Dalıyorum bundan sonra. <laughs> Dalış izliyorsunuz. Adam olan yerden veririm. Yıldızlar da gidiyor. Yapacak bir şey yok. Şurada 3 tane var. Koş, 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 koş. Ver. Başka? Aa, çok fena. Çok fena yerlere yatırıyor beni. Şunlara da verelim. Buralarda vardı bayağı sanki. Ben öyle hatırlıyorum ya. Of ya, çok fena çarpıyor. <laughs> Mermiye kafa attık. Ya ateşimi bulsam aslında. Ya nereye ateş buluyorsun sen? Yıldızların mahvoldu. Boşa gidiyor. <laughs> Ay, geldiğim yerlere geldim ya. Ateşi bulacağım diye. Vazgeçtim. Dalacağım. Dalacağım. Son anda karar değiştiriyorum. Bura nere ya? Hani burada adam yok. Bir saniye, şu an neredeyim? Hiç adam yok bu tarafta. İnanılmaz. Devam, devam. Devam. Bir şey olmadı, bir şey olmadı. Bir şey yok. <laughs> Daha 42. Hadi. Adam olan yerlere gitmem lazım.
Şu rezillik çekiyorum şu anda. <laughs> Rezillik çekiyorum. Neyse ya, artık açığa 40 oldu çünkü artık açığa, hadi. Şunlara verebildiğimiz kadar vereceğiz. Öldüğümüz yerde de <laughs> öleceğiz. Ne yapalım? Yattım, Allah kaldır beni. <laughs> Kaldırın beni. Bir dakika. Bunları da verelim. Artık gidiyorum. Şu kapıdan dışarıya çıkabilecek miyiz acaba bir gün? Şunlara da verelim. 30. 29. Hadi. Hacı Yatmaz'a döndüm. Bir yatıyorum bir <laughs> kalkıyorum. Şuna da verdik. Artık ne yapalım ya? Elimizden geldiği kadar. Şu an hiçbir şekilde Eden mumunun çok fazla geleceğine umutlanmıyorum. O yüzden beni şok etmeyecek. Son 20. Vurun ya, bir de siz vurun. <laughs> Hayat zaten vurdu, bir de siz vurun kayalar. Koş koş. Hadi yürüyebilsem. Son 14. Ölüyoruz. Ölmek üzereyiz. Az kaldı. Bırakın da bir geçeyim. Bırakın. Kafam var ya. Bırakın kanasın da kanasın. <laughs> Sen nasıl bir yarasın oldu şu an. Vur vur knockout. Şuna da verelim. Son verdim ha. Hop ve artık yallah. Tahtalı köy. <laughs> Güle güle. Buradan da şeyin setine geçiyoruz. The Walking Dead. <laughs> Onun setindeyiz yani şu an. Öl be kardeşim. O kadar. Heh. Öldüm artık. Hoşça kalın. Hi guys bro. <laughs> Ben geldim. Verin bakayım bana Eden mumlarımı. Kaç tane? 11 taneydi zaten. Bu mudur? 17 mi dedi? 11'di zaten. Yani gele gele kaç tane geldi? 4, 5, 6 tane mi geldi? Bir dakika. Daha vardır belki ya. <laughs> Bir dakika. Çok az oldu. Geri döndüm ama. Aman. Eden da sizin olsun. <laughs> Mumunuz da sizin olsun.
Bu arada ben Eden mumuna Aspen mum deyip duruyorum ama Ascended mum herhalde şeyi. Çünkü Aspen mum diye bir şey var <laughs> gerçekten. Kafam karışıyor. İkisi de birbirine benzediği için kelime olarak. Hani ben eğer ileride de hep Aspen mum dersem anlayın ki Eden mumundan bahsediyorum. Ascended mum yükselmiş, yükselen mum anlamında aslında normalde. Neyse ya, Eden da sizin olsun, <laughs> ben gidiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videoda eğlenmişsinizdir. Ben gerçekten çok eğlendim. Aslında daha çok gülerdim ama sizi rahatsız etmek istemedim. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Videoyu beğenmeyi, yorumlara yorum yazmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.